Selamun Aleyküm Hobi Bahçemiz kanalı izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayız ve bahçemizdeyiz. Bugün bahçemde yapılacak işler vardı, onları yapmaya geldim. Kuruyan ağaçlarının kuyularını kazdım, yanmış hayvan gübresi attım ve aralıkta dikim yapacağım ve yerlerini hazırladım. Tutmayan ağaçlarımı şöyle sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi çukurlarını kazdım. Yanmış hayvan gübresiyle üstten toprak alıp karıştırıp tabanına attım ve bunun üstüne bir kürek daha toprak atıp fidanımı dikeceğim. Buradan çıkardığım fidanım arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu mantar hastalığı varmış bunda. Gördüğünüz gibi kazık kök çalışmasını yapmış ama hastalıklı olduğu için yukarıdan patlamamayıp aşının altından patlamış. Aşı tarafı kurumuş. Gördüğünüz gibi kazık kök güzel çalışmış ama aşının altından çalıştığı için ben bunu istemedim ve sökmek zorunda kaldım. Diğer ağacımızı da göstereyim arkadaşlar. O da aynı aşının altından patlamış. Onu da kökledim. Aşılı yeni ceviz fidanı alıp onu dikeceğim arkadaşlar. Bunun çukurunu da kazdım arkadaşlar. Hayvan gübresiyle karıştırıp tekrar doldurdum. Gördüğünüz gibi fidanımız bu. Kazık kökün olduğu yer güzel gelişmiş. Güzel kazık kök yapmış. Zor bile söktüm. Ama aşının altından patladığı için ben bu fidanı tek fidanı aşılamak zor olduğu için aşılı fidan dikeyim dedim. Gördüğünüz gibi aşı yeri burasıydı. Şurası, bu buradan patlamış. Gördüğünüz gibi bu ağacımızı da kökledim. Yenisini dikeceğim nasip olursa aralığın içinde. Fidanlarımız arkadaşlar gördüğünüz gibi uykuya yatmışlar artık. 2 hafta evveli sarımsak dikmiştik. Sarımsaklarımız da patlamış. Gördüğünüz gibi iki parmak, üç parmak olmuşlar. Maşallah güzel dikim olmuş. Aralıkları da güzel. Nasip olursa Cenab-ı Allah yağmur verirse artık fidanlarımız da, sarımsaklarımız da inşallah büyüyecek. Gördüğünüz gibi hep sarımsaklarımız çıkmış. Ağaçlarımızın yaprakları sararmış, kurumuş, artık dökülmeye başlamışlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim.
Bu ağaçlar küçük kaldı. Bunları köklemedim ama bunların köklerinde inşallah sıkıntı yoktur. Bunları kışın yanmış hayvan gübresiyle dibini çapalayıp Şubat gibi de geçen seneden kalma DAP gübrem vardı. DAP gübresini atacağım. Diğer fidanlarla arasındaki farkı göreceğim arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz zaten. Eski videolarımızı bakan arkadaşlar da ağaçlarımızın durumunu takip edebilir. Uyanmasından itibaren bu duruma getirdik ağaçlar Allah'ın izniyle. Eski videolarımızı izleyerek takip edebilirsiniz. Mesela bu ağacımız arkadaşların büyümemesinin sebebi alttan iki tane daha filiz vermiş. Ona çalıştığı için diğeri gelişim yapmamış. Baharın ben bu alttaki filizleri alıp yine üç gözden tepe vurum yapacağım. İnşallah bu ağacımız 2-2,5 metreleri bulacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu fidanımız da aynısı gördüğünüz gibi diğer videolarımda gördüğünüz. Hiç gelişmedi. Bahardan beri böyleydi bu fidanımız. Bu fidanımızda da aynı gazık kökü gelişmemiş. Gördüğünüz gibi hiç uzamamış. Benim budama yaptığım gibi duruyor. Bunda da hastalık varmış. Onun için gelişme yapamamış. Ben de bunun için bunu kökledim. Toprağını temizledim. Nasip olursa kuyusunu kazıp hayvan gübresini attım. Yenisini dikeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bahçemizin durumu bu şekilde. Şöyle bir genel olarak göstereyim. Evet arkadaşlar, ağaçlarımız gördüğünüz gibi yapraklarını dökmeye başlamışlar. Pişkinleşmişler hepsi de. Artık bizim burada bu haftalık yapacak işimiz yok. Az bir işim kaldı. Hayvan gübrenin içinden çıkan taşları ağaçların kenarlarına atmıştım. Onları toplayacağım. Sonra ileride çapa motoruyla çapalama yaparken zor olmasın diye onları bir kenara toplayacağım. Bugünlük yapacağım iş bu kadar. Kendinize iyi bakın Hobi Bahçemiz kanalı izleyicileri. Destekleriniz için kanalımıza abone olun. Yeni videolarımızın gelmesi için desteklerinizi bekliyorum. Şu anda ben işime yapmaya başlayayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere hepiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.